Selam millet, ben Azaki. Bugün sizlere Boruto Rinnegan açabilir mi, açacak mı konusunda bahsedeceğim. Çok uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Boruto'nun Rinnegan uyandırması mantık çerçevesi içerisinde olanaksızdır. Neden olanaksız olduğunu söylemeden önce Rinnegan nasıl uyandırılır ondan bahsetmek istiyorum. Rinnegan'ı uyandırabilmenin iki yolu var. Ya bizzat Hagoromo'dan çakra almak ya da oğulları Indra ve Ashura'nın çakralarını birleştirerek Hagoromo'nun çakrasını elde etmek. Seride örnek olarak gördüğümüz Indra'nın reenkarnesi olan Madara, Ashura'nın reenkarnesi olan Hashirama'nın çakrasını çalarak Rinnegan'ı uyandırabilmişti. Fakat hayatının sonlarına doğru uyandırılabildiğini gördüğümüzde Rinnegan'ın hemen uyandırılamadığını öğrenmiş olduk. Seride Sasuke'nin hemen Rinnegan'ı uyandırmasının sebebi ise bizzat Hagoromo'dan çakrasını almasıydı. Şimdi ise Boruto'nun neden Rinnegan'ı açıp açamayacağı konusuna gelirsek. Boruto'nun Rinnegan'ı uyandırabilmesinin iki yolu var. Dediğim gibi az önce de ya Hagoromo'dan çakra alacak ya da oğulları Indra ve Ashura'nın çakralarını birleştirecek. Indra ve Ashura'nın çakralarını birleştiremeyeceği için de tek bir yol kalıyor. Hagoromo'dan bizzat çakra almak. Kafamda şöyle bir teori kurdum. Eğer bildiğiniz gibi Boruto evreninde de bir Juubi var. Bu Juubi olduğu için olaylar Naruto Shippuden'deki gibi gelişirse ve Hagoromo tekrardan ortaya çıkarsa belki Boruto'ya çakrasını verebilir ve Boruto da Rinnegan açabilir. Bu çözüm de çok olanak sağlayan bir çözüm değil fakat gelen teori bence kafamda bu. Eğer sizin de teorileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Onlar üzerine de tartışabiliriz. Videomu izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Başka bir teori videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.